Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bu videoda sizlere Pixellab'dan nasıl thumbnail için e, parlak yazı yapabilirsiniz bunu göstereceğim. E, evet, şimdi Pixellab'ı açıyoruz. Bu videoda sonra sonradan seslendiriyorum. Şu projemi silelim. Evet, açtığınızda sizlere böyle gözükecektir. Şimdi buradan bizim bir font seçmemiz gerek. Fontu siz kafanıza göre seçebilirsiniz istediğinizi. Ben her zaman kullandığım <clears throat> fontlardan olan Lemon Milk Bold Italic fontunu kullandım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz dediğim gibi. Font öneri videosu da gelecektir yani her zaman kullandığım fontlar. Şimdi buraya ne yazacaksak onu yazalım. Mesela biz deneme yazalım yine. Her zaman deneme yazıyoruz zaten. <clears throat> Daha sonra buna renk vermemiz gerekiyor. Evet, geldik asıl olaya. Renk vermek için Color'a geliyoruz. Gradient seçiyoruz burada. Bende hazır renk yok gö- gösterdiğim gibi. Şimdi buradan bir e, renk seçmeniz gerekiyor. Hangi rengi yapacaksınız onu seçin. <clears throat> Ben burada fikrimi değişiyorum. Kırmızı daha güzel gözüküyor. O yüzden kırmızı yaptım. Diğer tarafı da yapalım. Burada pembemsi bir kırmızı oldu. Evet, böyle iyi gördüğünüz gibi. Şimdi iki kez artıya tıkladık burada. Daha sonra bir e, şurada ilk işaretin üzerine tıklıyoruz. E, bunu koyulaştıracağız biraz. Daha sonra üçüncüye geliyoruz bir boşluk bırakarak. Üçüncüye gelip yine daha fazla koyulaştırıyoruz. Siyah değil ama daha fazla koyulaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi buna shadow falan ekleyeceğiz. Shadow eklediğimizde zaten daha güzel gözükecek. Shadow bunun asıl olayı zaten. Yani asıl olayı renk tabii ki ama shadow da önemli yani. Shadow'da yine seçtiğimiz kırmızı renginde yapıyoruz. Ha, pardon, stroke. Ee, ve stroke dört yaptım ben. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim ayarladıklarım sadece rengi size örnek olarak göstermek. Şimdi blur radius'unu onu düşürdüm ben. Sıfır yaptım. Yani ne de açtıysam o zaman. Neyse, gördüğünüz gibi böyle bir font, böyle bir yazı oldu. Şimdi ben burada başka bir renk daha yapacağım. Bu sefer yeşil yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi siz benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz. Kafanıza göre renkler ayarlayabilirsiniz. Yeşili tutturuyoruz. Orada hepsini fullüyoruz.
Evet. Şimdi yine iki kez artıya tıklayacağız. Burada burada rengi ayarlamaya çalışıyoruz. Takmayın. Ee, şimdi burada iki kez yine artıya dokunduk. Bastık yani işte. Daha sonra birinciye geldik. Birinciyi koyulaştırıyoruz. Üçüncüyü daha fazla koyulaştırıyoruz. Siyah yapmayın arkadaşlar. Şimdi bunun stroke falan kırmızı olduğu için bir garip gözüktü. Ee, ben yeşil rengi önceden de kullandığım için. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, iki tane yapmış olduk. Tabii ki de siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Bunu beşinci söyleyişim herhalde. Evet. Video buraya kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.